Kim çekmiş bunu? Nasıl ulaştı sana?
Bu herif kim?
Ercüment Karadağ.
Nereden tanıyorsun?
Cihan Karadağ'ın kardeşi. Bu ilgilendiğim dosya var ya. İşte abisinin peşini bırakayım diye benim gözümü korkutmaya kalktı. Ben de verdim cevabını.
Daha önceden tanımıyordun yani.
Hayır. Hayır.
Oya'cığım bakar mısın biraz?
Oya'yı niye çağırıyorsun ki şimdi?
Bana mı seslendin enişte?
Oya'cığım bu herif sana ne demişti? Videodaki pislik.
Söyledim ya, ablamın arkadaşıymış, küslermiş.
Oya'cığım sen odana gir. Kapını da kapa, tamam mı? Niye karıştırıyorsun ki Oya'yı?
Çünkü videoyu Oya'nın okulundan bir çocuk yüklemiş. Bütün okula yayılmış. Oya çocukla kavga etmiş ama sana ulaşamadıkları için beni aradılar.
Kim? Nasıl yapıyorlar ya böyle bir şeyi? Kim o çocuk? Soracağım ben Oya'ya.
Zeynep, son kez soracağım. Bu herif arkadaşın mıydı değil miydi?
Sen bana hesap mı soruyorsun?
Cevap vermediğine göre. Sakladığın bir şey olmasa?
Üniversiteden bir arkadaşımın tanıdığı. Tamam mı? Bir iki kere aynı ortamda bulunduk. Yıllardır görmedim. İlk kez karşıma çıktı.
Niye saklıyorsun o zaman? Niye şikayet etmedin?
Kendi işimi kendim hallettim. Gerek görmedim.
Ha kendi işini kendin hallettin.
Evet.
Çok güzel. Ben neciyim burada? Ha? Herifin biri polisi tehdit ediyor. Hem de kocası savcı olan bir polisi tehdit ediyor. Üstelik de kardeşini kullanıyor. Sen bunu saklayamazsın.
Bağırma.
Yarın müdürüne gidip dosyadan çekildiğini söyleyeceksin.
Ne?
Sonra da savcılığa gelip şikayet dilekçesinde bulunacaksın.
Hayır ya. Birkaç gün önce olmuş olay. Sonra da karşıma çıkmadı zaten. Niye kurcalayayım ben? Tehlikeli bu adamlar Kerem.
Zeynep bu heriflerin yaptıkları suçları ne zamandan beri yanlarına bırakıyorsun? Cezası neyse çekecek.
Bağırma artık, bağırma, bağırma. Benim de işime karışma.
Zeynep görmüyor musun? Dosyanın bizi ne hale getirdiğini görmüyor musun? Neden bırakmamakta ısrar ediyorsun?